İçine şey düştü.
İnşallah. Biz de goni ettik biz de. Sağ ol abi. Fatih bak.
Karşıki dağlar alıyorum.
Karşıki şu dağlardan şöyle şu arayı toplayalım. Görüyorsun değil mi? Ben anlatayım. He?
Gerek yok ya. Zaten arka tarafı neydi? Bak ta şuradan minare gözüküyor.
Şu görünen köprü minare Opruk köyünün yeni köyü. Opruk yukarıdaydı da aşağı indi. Opruk köyünün minaresi tam olarak şu anda görünen Felahiye'nin eski köprü. Eski yoldan giden köprüydü ora.
Kızılırmak üstünde.
Kızılırmak üstü eski Felahiye yolu üzeri köprüsüydü. Bu şey altında kalacak şimdi. Su altında kalacak. Bu görünen güzelim manzara, bağlar komple suyun altında kalacak barajda. Ve dönüyoruz. Şu köprü Tohlucak yeni köprüsü, Tohlucak köprüsü. Yeni yapıldı bu yeni yol. Ve yukarıya doğru bizim bağa doğru dönüyoruz. Gadi Deresi, Gadi Deresi dediğimiz şu taraf. Evet, şu Alevçikli görünen bağ bizim dere bağı dediğimiz, bir tarafı Mükrem'in kardeşimin, bir tarafı da bizim, benim. Ve şu görünen ileriye doğru bağlar.
Şu an Alevçi'yi çekiyoruz.
Alevçik'teyiz. Evet.
Şu bağ sizin.
Evet, şu bağ. Şu anda bizim bağ görüyoruz.
Şuralar
Aşağıya doğru iğde ağaçları ve inin deriye doğru.
yukarı. Yukarısı, dur yukarısı dağlar.